Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Warface oynuyoruz. Evet. Rekabetçi girdim böyle. Biraz. Bu arada bu kanalın ilk videosu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle adam var mı? Şöyle. Öldü bu bir. Oğlum bu adam niye böyle AFK mı? Bu ne lan? Ay AK. Yerden buldum. Oo, ping var. Abi ping var. Oha, gördünüz mü? Vurdum vurdum. Adam öldü, sonra kill geldi bana. Abi şu anda oyun bug'a girdi. The Dragon King mi? Sen kimsin lan? Dragon benim oğlum. Gerçek Dragon benim. Arkadaşlar fanlarımı görüyorsunuz. Yayınlamadan. Oğlum silah çok kötü ya. Silah değiştirelim sonra. Of. Ya hayır ya. Çok iyi almıştım ya. Oğlum çok kötü öldüm. Bizim takıma bakalım. Bizim takım pusuyor abi. Bizim takıma bakıyorum da bizim takımın silah güzel bir şey yok abi. Ay öldüm. Oy. Kaç ki? 2, 3 kişi öldü lan bombama. Efsane. Bir daha mı gelsin? Bir daha gelsin. Bir daha gelsin. Ah be, gelmedi. Abi pusuyorum şu an. Aa, pingi görüyor musun? Pingi görüyor musun? Dünyanın en iyi interneti var bende ya. Abi az önce böyle değil mi ben? Abi nereye gitti o bomba ya? Ya. Evet, havada da bomba yenen. Öl lan sen de. Sen de öl. Sen de öl. Sen de öl. Ama yargı dağıtıyorum. Öl. Abi beleş gel. Ananı satayım. Aa, öldüm. Abi çok az. 12'de 5 ya. 5 kere öldüm. 12 kill aldım, iyi ya. 2 4. Ay kill geldi. Bizim adammış.
Sniper'cı baba GG. Daha o sniper'ı kullanacak. Ay oha oğlum, bunlar pozisyonu almış. Bunlar sniper istiyor ha. Görürüz o zaman sniper aslan parçası, bekle. Sahne vuruşlar gelecek birazdan. Allah. Bir canım kaldı lan. Reis duvara niye çıkıyorsun? 10 oha! Ya sen takımımıza abi pinge görüyor musunuz? Abi ping ne? Ne göreceksiniz? Öldüm. Ay ay vuramadım. Uzaktan nasıl sıktı abi? Yani orada kurtulma şansı yok. Oğlum herkes sniper oynuyor lan. Abi ya of, unutuyorum abi vallahi <laughs> rezil olduk. Aldık elimize silah. Ölüyoruz. Bak taktiği görüyor musun? Hop. Gördünüz mü taktiği? Hiçbir şey olmadı. Abi bunlar niye nasıl tek atıyor? Sniper bile değil lan o. Abi bu nasıl silahlar ya? Smoke yok ya. Abi şaka yapıyorsun ya. Ağzıma sıçtı. Tövbe ya. Abi sinir olmaya başladım lan ben. Ay. Abi adamlar pusuyor ki. Al smoke atmış. Smoke abi. Abi nasıl gördü o beni ya? Uy. Şurada biri vardı. Gelmedi. Ne yapıyorsun orada? Abi ya. Neyse aldık diyeyim. <laughs> Sonra sen geri oynak.
Öldü adam. Gittim abi, GG ben. Lan! Öl lan! Abi. Oh! Ah! Ölmüyorum. Bugün ölmeyeceğim. Oh! Kaç. Kaç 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 kaç. Bir canım var ya. Bir canım var. Ne? Ölmedi mi bu adam? Oğlum ben öldü diye saldım ya. Abi ben öldü zannettim. Neyse. Şimdi biraz AR ile oynayalım. Biraz. Çap. Öldüm öldüm. Abi ne? Ha. Abi ya ölüp duruyorum, kafayı yiyeceğim. Çok iyi oynamalıyım. Hadi at. Abi yeter artık ya. Oo. Abi millet bombayla oynuyor. Ben de bombayla oynuyorum. Alışkanlık oldu. Hep atıyorum. Oha. Bir şey görmedim abi ben. Orada adama katliam yaptım şu an. Sen kimin base'ine geliyorsun ya? Abi adam tabancayla aldı lan beni. Bir. Öldüm ki. Nasıl? Neyse en azından öldüm. Oğlum adamlar çok fena ilerliyor ya. Alıyordum. Hayır ya. Oyun bitti. Neyse arkadaşlar, bu video böyle kısa olsun zaten. Çok iyi oynamadım. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Bir de abone olmayı unutmayın. Bay bay.